Merhabalar arkadaşlar, Coin Bulucu kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu yayınımızda sizlerle birlikte Europower hissesini değerlendireceğiz. Daha önceki çizimlerimize bakacağız ve bugünkü düşüşü hep birlikte anlamaya çalışacağız arkadaşlar. Bundan sonraki günler içinde stratejiler kurmaya çalışacağız. Bakın arkadaşlar, Europower hissemizde bu şekilde bir kanalımız vardı. Bu kanalın kırılmasıyla birlikte biz ne dedik? Öncelikle ilk hedefimiz yeni kanalın ortalama fiyatının geçtiği yer olan orta bandımız. Sonrasında ise kanal üst bandımız dedik. Kanalımızın orta bandında uzunca bir süredir konsolidasyonu sağlasak da genel piyasalardaki hareketlilik sebebiyle bugün Europower'da da sert düşüş olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Şimdi Europower hala yükseliş trendinde arkadaşlar. Bakın burada düşüyor, çok sert yükseliyor. Dolayısıyla beklenti nedir? Biraz düşmesi ve karşılığında çok daha sert yükselmesidir. Boğa piyasalarının tarzı da budur arkadaşlar. Düşüşler olmadan yükselişler olmaz ve boğa piyasalarında düşüşlerden sonra çok sert yükselişler gelir. Ancak sabırlı olanlar, tekniğini bilenler ve stratejisini iyi kuranlar kazanır arkadaşlar. Yoksa herkesin kazanması mümkün değildir. Coin Bulucu da size herkesin içerisinde olabileceğiniz, kazananların içerisinde olabileceğiniz stratejiler geliştirmeye çalışıyor. Lütfen yayınları iyi izleyin. Finansal okuryazarlığınızı geliştirin. Şimdi bakın arkadaşlar, bu düşüş geliyor olsa dahi bizim buradan çizmiş olduğumuz beyaz yükselen trendimiz var. Önemli bir trenddir. 171 TL altında günlük kapanış yapmadıkça Europower hissesi hala yükseliş trendindedir diyeceğiz. Gün içerisinde 166 TL'lere doğru bir düşüş gelebilir. 166 TL'lerde yardımcı indikatörlerde, RSI bantlarımızda, Ichimoku bulutlarımızda, EMA Ribbon gibi indikatörlerimizde önemli destek yerleridir. Dolayısıyla ben o bölgeyi önden size söyleyeyim, 166 TL'lere doğru gün içerisinde düşüş gelmesi halinde aşağı doğru gelme olabilir. Ancak günü 171-170 TL civarlarının üzerinde kapatması halinde hala yükseliş trendinde olduğumuzu, yönümüzün yukarı olduğunu düşünmeye devam edeceğiz. 171 TL'lerin altında günlük kapanış yapması halinde ise arkadaşlar kanalımızın alt bandı 145 TL'lere kadar düşüş gelebilir diyeceğiz. O zaman ne yapacağız arkadaşlar? 170 TL'lerin altında günlük kapanış yaparsa tekrardan yayın açarız ve yardımcı indikatörlere işte EMA Ribbon olabilir, RSI bantlarımız olur, osilatörlerimize bakarız, Ichimoku bulutlarımıza bakarız. Onların destek ve direnç bölgelerinin nerelerden geçtiğini birlikte değerlendiririz ve stratejiler kurmaya başlarız. Ancak şu anda zaten bizim trendimiz 170 TL'nin ya da 171 TL'nin, bu arada bir fiyat arkadaşlar, bu çizgi olduğu için 1 TL 50 kuruş oynayabilir. Bu bölgelerin altında kapanış yapmadıkça ne diyeceğiz biz?
Yönümüz yukarıdır diyeceğiz. Eğer 171 TL'nin altında günlük kapanış gelirse o zaman ana destek bölgemizin 145 TL'den geçtiğini konuşmaya başlayacağız. Aralarda hangi destek bölgeler var ve hangisinden güçlü bir dönüş bekleyebiliriz? Onu da yardımcı indikatörler bakmak suretiyle tespit etmeye çalışacağız. Şu an herhangi bir sıkıntı yok. Bu düşüşler son derece normal düşüşlerdir arkadaşlar. Sert yükselmiştir. Sert yükselişin konsolidasyonu da beklentimiz yükseliş trendinin seviyesine kadar olmasını, yani 170 TL'lere kadar olmasını bekleriz. Buralardan sonra daha sert bir şekilde yükselmesi beklenti dahilindedir arkadaşlar. Ben kanal üst bandının Europower'da görüleceğini düşünüyorum. Dolayısıyla bu kanal üst bandımız 270 TL civarlarından geçiyor. Aradaki çok önemli direnç bölgemiz ise 232 TL civarlarından geçmektedir. Yükselen bir trend olması sebebiyle hangi zamansallıkta gelecekse ona göre fiyatlarda değişkenlik gösterebilir arkadaşlar. Sabit fiyatlar değildir. Haberiniz olsun. Şimdi Europower'da söyleyeceklerimiz bu kadar. Ancak arkadaşlar bakın, hassasiyetimi her yayında sizlere söylüyorum. Europower'ın daha sık gelmesini istiyorsanız izlemeniz coin bulucu açısından yeterli değildir. Abone olunmadığı zaman ben sizin bu yayınları beğendiğinizi anlayamıyorum. Dolayısıyla ne yapıyorum arkadaşlar? Abone olunmadı. Demek ki izlenilmiş ve beğenilmemiş diyorum. Tekrardan yapma noktasında belki bir hafta sonra yapıyorum. Belki 10 gün sonra yapıyorum. Çünkü çok fazla hisse senedi var. Kimler yayınlarımızı beğendiyse işte abone olmak suretiyle bize bunu gösterirse o hisse senetlerini ne yapıyoruz? Kale gibi, Astor gibi veya diğer büyük hisse senetleri gibi birçok senedi 2 günde bir yapıyoruz arkadaşlar. Europower'da da abone olmak suretiyle izlerseniz daha sık yapacağımızın sözünü verebilirim. Hepimiz insanız. Başka türlü de anlayamıyorum arkadaşlar. Haberiniz olsun. Hepinizi seviyorum. Hepinize bol kazançlar diliyorum.